Tuğba. Bak kızım, bugün benim başım ağrıyor. Lütfen fazla üstüme gelmeyin.
Senin başının ağrıması beni gram ilgilendirmiyor.
Sen bugün bana bir ver de bak o zaman nasıl baş ağrıyormuş gör, tamam mı?
Ha, numaralar başladı ah.
Çok stres yaptım. Dün de gönülü bulamadım.
Ay, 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 Arkadaşlar yardım edin. Gönül abla. Anne.
Bir dakika hanımlar, bir dakika.
Tansiyonu var, yüksek tansiyonu. Yüksek tansiyonu var. Yüksel anne.
Tamam, sakin, sakin. Alıyorum.
Her zamanki gibi bahane arıyor zannettim.
Tüylerim diken diken oldu.
Ben onu tutamadım ve yere düşürdüğüm için çok çok üzüldüm gerçekten.